Merhaba arkadaşlar, mağazamıza elektrikli scooter Pro iki geldi. Fakat yanlış işlem yüzünden yanmış. Bugün yanımda Engin amca var. Engin amca bunun nasıl tamir olacağını ya da nelerden dolayı olduğunu bize açıklayacak.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşımın da tarif ettiği gibi yanlış bir işlem. Yanlış bir işlem nedir? Çünkü gövdedeki motorun ana vidasına diş kaptırılmış. Diş kaptırılınca görüyorsunuz. Yakın çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Burayı yalama yaptığı için ne oldu? Bu dönmedi, sıktı. Sıkınca bobin zorlamadan ötürü gördüğünüz gibi tamamen yandı. Bakın tamamen yanmış durumda, hem ön hem arka taraf. Biz ne yaptık? Komple söktük. Bunu komple değiştirdik. Motoruyla beraber gördüğünüz gibi şurası tamamen bir mıknatısdır. Bu zorlama, bakın şöyle çok net bir şekilde şimdi göreceksiniz. Bakın nasıl çekiyor. Bu zorlama olduğu için buradan zorlamayla beraber burayı yaktı. Onun için nereye götürürseniz götürün, işi ehline bilenlere götürün. Bu tür hatalarla karşılaştırmayın. Hepinize iyi sürüşler diliyorum. Ee, bu şekilde buna benzer arızalarınız olduğu zaman Teknoway'a, yetkili bilgili ustalara gelebilirsiniz. Hepinize iyi sürüşler dilerim.